Tarlalara bak ya. Bak kiraz bahçesi var. Burayı komple kiraz bahçesi yapacağım var ya, baksana süper olur ha. Param olacak, buranın her yerini alacak. Süper vallahi ya. Buradan bir yok yani. Suya mı vurdun sen? Kurutmuşlar suyu. Akmıyor.
Nasıl
O
Korkut değil mi?
taş balon. Oh.
Ben abi sen
He. Kiraz yok mu lan? Erken geldik desene.
Arabada geliyor ona göre şaba arabaya.
Geçer sarılar şuradan. Geçemez mi?
Oo, buz gibi olmuş ha. Vallahi.
Buradan mı geliyor?
Ee.
Baya baksana be. Manzaraya bak. O işte bak.
Evet. Aleykümselam. He?
Oğlum.
Ben bir koşu yarışı yaptık abi.
Ha?
Önceden burada koşu yarışı yaptık. Geldik şeyle, doğa yürüyüşçüleriyle. Lazlar vardık mı orada anlatırım. Şu karşı yamacı görüyor. En en dikte ormanlık olan kayalık gibi görünüyor.
He.
Onun zirveye birinci varan, varıp oradan bağırarak gene geri dönen kazanıyor.
Başlamak noktası nere?
He?
Nereden başlıyor yarın?
Şimdi göstereceğim az ileride.
Ona çıkıp yani geri aşağı iniyor.
Oradan gelip gelene oradan bir hediye verildi. O kişiler vardı. Abi oradan kaç kişi koştuk ya? Yedi kişi mi ne koştuk yedi tertipte? Biri de bendim. Abi bu kadar koşarak en birinci ben vardım. O gitti tırmanıp orman başına koyuyor.
He. Allah Allah. Sen daha çıkarken şey yap. Durma ha, bura Durna Yaylası. Bura çok ev yokmuş ha. Ben beğendim ben güzel.